<laughs> Keteze'ye gelen güzellik. Sıçan Adası'nın dibinde kılavuz balığı. <laughs> Bu balık köpek balıklarının ve şimdi bunu yerden çıkaramayacağız. Çünkü sırtında çok fena vantuzları var. Hoppa. Şimdi şekil ha. <laughs> Çok enteresan ya. Haydi bakalım. Teknede sup. Biraz da sup yapalım. Sup teknede dursun. Balık tutamazsak sup yapacağız. <laughs> Bugün 18 Temmuz 2025. Öğleden sonra 4 gibi. Bir çıkalım bakalım, bir keteze yapalım. Bir şeyler var mı yok mu? Deniz biraz rahatlamış gibi, çok dalga vardı dün. Göreceğiz şimdi. Yine nemli bir hava. Kapalı bir hava. Nemli bir hava. Nemli havada balık olur derler. <laughs> Kapalı havada balık olur. Lodos sonrası balık yapar. Durgun hava balık yapar. Artık balıkçılık yalanları mı başka bir şeyler mi göreceğiz. Şu an büyük orkinosların olduğu sezon sonuna doğru geliyoruz. Artık o büyük balıklar biraz daha batıya doğru gidecek. Ege'ye doğru, oradan Karadeniz'e doğru, oradan Amerika'ya doğru artık bluefin olup gidecekler. Bakalım nasibimizi arayalım. Bugün olur mu olmaz mı? Olmazsa hem biraz seyir yapmış oluruz hem de daha sonrasında keteze yapacağız. Sardalya aldım bugün. Biraz kalamarla avlanıyorum genelde ama kalamarlar evde kaldığı için <laughs> sardalya aldım. Bakalım böyle biraz fileto çıkartıp güzel taktikler var. Öyle bir şeyler yapacağız. Navionics'imiz önümüzde açık. Burada böyle tuttuğumuz, balık tuttuğumuz noktaları işaretledik. Güzel noktalar var. Sıçan Adası'nın yakınlarında. Amaç burada biraz derinlik, dik olan derinlik yerlere gitmek. Şuradan Sıçan Adası'nın arkasına doğru geçelim.
Bugün de fena değil. Bugün de güzel hava. Baksana herkes kaçmış zaten. Allah. Güzel ciddi bir dalga yiyeceğiz şimdi. Bugün balık tutmayalım ya. İlle balık tutmamız da lazım değil yani. <laughs> Her zaman da balık tutulmaz. LRF yapabiliriz aslında. Koyun arkasında spin çalışabiliriz. Belki sıçan adasının arkasına geçip at çek yöntemiyle. Yani deniz pek rahatlamamış ki. Aslında 3-5 görünüyor ama meteorolojide işte rüzgar var, ölü dalga var. Hiç açıkta kimse var mı? <laughs> Evet. Birazcık Fuji'nin rapalasını çekelim. Belki bir yazılı orkinos gelebilir. Şöyle yaklaşık 30-40 metre arkaya doğru salıyoruz. Her renk 10 metre. Buradan 40 metreyi gördük. Şöyle kalama ayarımızı da yapalım. Şu şekilde. Haydi bakalım. Hırçın denizler. Bayağı bir hırçın duruyor.
Bu tip havalarda bulutlar birazcık elektrik yükleniyor. Oltaların üstünde de uyarı var. Bulutlu havalarda elinize almayın diye. Dikkat etmek lazım. Sırtı çekeceğimiz için çok fazla elimizde olmayacak. Ama hep elimizde çalışacaksak elektrik çarpabiliyor. Daha önce deneyimledik. <laughs> Belki yarın sabahtan geliriz. Sabah böyle 6 gibi. Hoppa. Sabah 6 gibi geliriz belki. O zaman hava biraz daha, deniz biraz daha düzgün olur. Deniz de 3-5 görünüyor ama bu nasıl bir 3-5 ise bu kadar çileye bir balık hak ettik bence. Biraz çantalarımızdan, kutularımızdan bahsedelim. Birazcık dağınık, daha da toparlayacağız. Şundan birazcık ümitliyim. 190 gram Folker silikon. Çok güzel iş yapıyor. Yazılı orkinos, kuzu, fengri mercan, lahos, orfoz. Tabii o türler biraz yasaklı ama onları tutunca geri salmak gerekiyor. Jiglerimiz var glow'lu. Bakalım. Bunları anlatacağız. Burada spin kutumuz var. Orada biraz daha keteze takım çantası. Bir de LRF kutumuz var. O arabada duruyor. O biraz daha pratik. Kıyıdan çalışmaya. <laughs> Abi oldu mu olur. Olmayabilir. Garantisi yok. <laughs> Bu havada balık olur mu? Yorumlarda görüşelim. Olmaz deriz, olur. Olur deriz, olmaz. Bilenler yazsın. Bu havada gidilmez diye şarkı paylaşabilirsiniz yorumlarda. <laughs> Ya da bu havada gidilir, balık olur diyebilirsiniz. <laughs> Belli olmaz. Balık bu.
Kısmet.
Boş iğne taksan geliyor bazen. Bazen o kadar uğraşıyorsun. Dönüp bakmıyor bile.
Tamamen kısmet bu işler. Bir de doğru ekipman, doğru ürünler. En önemlisi o. Ya belki bir kere tutarsınız boş iğneyle de ama genelde doğru ekipman gerekiyor bu iş için. Nasıl rahatladı değil mi? Şöyle bir bakalım. Birbirine girmiş mi, ne olmuş? Bak mesela poşete takılmış ya da neyse. Bunu arada bir çıkartıp kontrol etmek gerekiyor. Avcılığı azalıyor çünkü. Haydi bakalım. Al da gel. Al da gel katil. Buradan av badilerime selam gönderiyorum. Hoppa. Hadi bakalım. <laughs> Nasıl düşmedi lan? Sıçan değil mi? İndirelim bakalım bir tepki var mı? Bak dağılmadı bunlar. Derinlikte 8-10 metre anca burada. Biz en iyisi sup yapalım bugün. <laughs> Balık yok. Yok. Yani bu saatte olmaz ki abi ya. Bir şey yok. Balık yok. <laughs> Oha dalgaya bak. Oh. Hepsi duruyor, görüyor musun? <laughs> İşçilik ya. Aslında spin yapabiliriz burada. Ya da biz en iyisi Sıçan Adası'nın arka tarafına gidelim. Orada hem muhabbet hem dalga yemez hem de oltası da olur. Bakarsın bir şey gelir.
<laughs> Ketezeye gelen güzellik. Sıçan Adası'nın dibinde kılavuz balığı. <laughs> Bu balık köpek balıklarının... Merhaba, merhaba. Bu balıklar köpek balıklarının vücuduna yapışarak parazit şekilde yolculuk ederler. Burada da ne işi varsa <laughs> düştü. Ve şimdi bunu yerden çıkaramayacağız. Çünkü sırtında çok fena vantuzları var. Bak şimdi. Hoppa. Şunları görüyor musun? Sırtındaki. Bunu yüzüne falan yapıştırsan çıkmıyor. Hatta şöyle tavana yapıştıranlar var. Şekil A. <laughs> Bu burada kalsın. Değişik balık. İşte bu böyle köpek balığına yapışıyor. Yanlarında oluyor böyle. Öyle seyahat ediyor. Ona gelen şeyleri yiyor, parazitleri, artıklarını yiyor falan. Hoppa. Çok enteresan ya. O zaman hadi git sahibine. Oo, gitti. Evet arkadaşlar, vasat bir deniz, kasvetli bir hava, dalgalara karşı direndik. Keteze'de muhabbet ederken 5 metrede kılavuz balığı geldi. Pek hayra alamet değil, köpek balığı olabilir. Birazcık spin yapayım dedim. Sportif balıkçılık. Güzel bir zebra, 20 gram. En azından şöyle bir at çek yapalım. Belki güzel bir tral alırız. Gemiyi vurduk. Yemlik bir tral ya da yemelik bir tral olursa gayet güzel olur. Bu sıçan adasının etrafında olabiliyor. Arkadaşlar şöyle bir püf nokta var. Bu tam ipi buraya getirince parmağımızla aldık. Şunu açtıktan sonra şöyle tam bir tur çevirince kapanma şansı olmuyor telin tekrar.
Kıbrıs. Kıbrıs'a gitti. Espriler, şakalar. Yavaş yavaş kanala ısınıyoruz. Av badilerimiz olacak. Yıllardır avlandığımız yakın dostlarımız ya da misafir ağırlayacağız. Gelen misafirlere balık tutturacağız. Herkes bildiği işi anlatacak. Sektördeki iyi yerlerdeki arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz gelecek. Belki turizmden konuşacağız. Belki gastronomiden konuşacağız. Karavan sektöründen, marin sektöründen, yenilikler, her şeyi konuşabiliriz. Akşam saatlerinde bu Sıçan Adası'nın etrafında güzel oynaklar oluyor. Güzel balıklar gelebiliyor. Herkes de Sıçan Adası'nın arkasına geçmiş. Malum dalga var. Sığınacak bir yer. İnsanlar burada vakit geçiriyor. Balık tutuyorlar. Tuttukları balıkları yiyorlar. Denize giriyorlar. Gayet keyifli. Tabii biraz da doğayı korusak çok çok daha güzel olacak. Yıllar önce bu kadar pislik yoktu. Şu an bu sektör geliştikçe biraz artmaya başladı bu denizdeki kirlilik. Çok fazla atık var, çok fazla ambalaj atığı var. Yani bunlar çok önemli konular. Özellikle denizde, yani soframıza kadar gelen balıklar, herkes, her şey, her canlı bundan etkilenebiliyor. Görüyorsunuz orada paketler, poşetler, kola kutuları. Aslında bunu çok yakından takip etmesi lazım yetkililerin. Gerekiyorsa çok büyük cezalar kesilmesi gerekiyor. Drone uçurabilirler. Ya da bilmiyorum, paketli ambalajlara bir kod gelebilir. Belki olur bir 10 sene sonra, 20 sene sonra. Belki daha yakın. Herkes aldığı üründen mesul olur. O ürünün paketini atmakla mesul olur. Yani çok önemli konular bunlar. Öyle değişik fikirlerimiz de var. Sizin de böyle fikirleriniz varsa yorumlarda buluşalım, paylaşalım. Bu da bir sırtı çekmek gibi bir şey aslında. Burada tekne duruyor. Biz oltayı atıp çekiyoruz. At çek yöntemi. At çek disiplini. Diğerinde tekne gidiyor. Arkadan rapala geliyor. Jigimiz geliyor. Ona sırtı diyorlar. Bu yöntem de işte bu spin takımı. Spin takımı biraz daha LRF'ye göre, yani en düşük segment, en düşük klasman LRF'dir. Daha çok 1 gram 8-10 gram arasıdır atılan sahte yemin ağırlığı. Spin'de biraz daha 20, 15, 20 gram, 15 ile başlayıp 10-15 ile başlayıp daha böyle 40-50 gramlara kadar gidiyor atış aralığı. Ona göre bir makine olması lazım. Ona göre bir ip, ona göre bir lider takım olması lazım. Aslında güzel shore jigging yapan arkadaşlar da var. Özellikle Adrasan taraflarında kayalardan, kıyıdan jig yapan, shore jig deniliyor o yöntemi de. Onu yapan çok iyi arkadaşlar, dostlar var. Onları da takip ediyoruz. Belki bir gün bir araya geliriz.
Birlikte bir şeyler yapar. Hep beraber öğreniriz. Bu işin en keyifli kısmı LRF bence. Spin, LRF bunlar çok keyifli şeyler. Hele böyle arabanızda, aracınızda, motorunuzda böyle bir teleskopik bir LRF takımı olur, spin takımı olur. Her zaman çok işe yarıyor. Bir kıyıda hemen yürüyüp elimize alıp oltayı, rapalayı hiç yeme bulaşmadan at çek yapmak özellikle sabahları çok keyifli oluyor. Sabah sporu tam bir. Hani diyorlar ya balıkçılık spor mu? Ya bence gayet ağır bir spor. Çünkü spor yapmak için bir kere evden çıkmak gerekiyor. Evden çıkınca insan spor yapabiliyor. Koşuyor, yürüyor, spor salonuna gidiyor vesaire. Ama burada balıkta tam bir eziyet. <laughs> Çıkacaksın, geleceksin, yakıt alacaksın ya da sahile yürüyeceksin, çantanı taşıyacaksın. Çıkartıp böyle bir takımını çıkartıp bir şey seçeceksin, eğileceksin, kalkacaksın. Oltan takılacak, sağa yürüyeceksin, sola yürüyeceksin belki. Belki bir balık tutacaksın. Bir adrenalin yaşayacaksın. O yüzden çok keyifli bir spor. Ya insanlar bence bundan dolayı vazgeçemiyor. Hem insanın kafası rahatlıyor, hem de böyle bir av yapmak. Yani doğadaki en, en güzel şeylerden birisi. Her yerimiz deniz. Denizin içi balık dolu. Geçen akşam burada bir yine bu şekilde atıp çekiyorduk. Yazılı orkinos geldi. Bir kere tral aldık buradan. Olabiliyor. Kanalımız yeni. Burada çok güzel videolar çekeceğiz. Bugün balık tutamadık. Saçma sapan bir kılavuz balığı geldi. Yani o da zaten yenen bir tür değil. Onu da hemen incitmeden özelliklerine bakıp doğaya saldık. Daha çok güzel videolar çekeceğimize inanıyorum. Güzel av vadilerimde, arkadaşlarımla, eşimle, dostumla hep beraber çok güzel videolar çekeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Gelişerek büyüyelim. Büyüdükçe daha güzel şeyler yapalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.